Arkadaşlarım merhaba. YouTube kanalımızın değerli izleyicileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her geçen gün sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncuları ile ilgili romantik karelerimizi her geçen gün siz değerli izleyicilerim için yeniden sunmaktayım. Beğenirseniz daha çok paylaşımlar ederim sizler için. Umarım beğendiniz arkadaşlarım. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyoruz değerli izleyicilerimiz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız YouTube kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlarım. Güle güle arkadaşlarımız. Hoşça kalın.